Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülsüm Tatoğlu. Yine sokağa atılmış bazı malzemeleri bir araya getirerek efsane bir çalışma yapacağız. Gördüğünüz gibi bir çekyat var, atılmış. Bunun kolon kısımlarını alacağım. Bu da zamanında kullanılmış ve beyaza boyanılmış, ondan sonra tekrar kullanılmış ama üzerinde e, gördüğünüz gibi cam taşıyan bu alan, e, ortasındaki gördüğünüz alan kırılmış. Kırılmış olduğu için de bu da atılmış bir sehpa arkadaşlar. Bunları ikisini bir araya getireceğim. Ee, yine bir parça kumaş vardı. Onu da pazardan e, beş lira gibi bir rakama almıştım. Hepsini bir araya getireceğiz. Efsane bir çalışma yapacağız. Minderi için de arkadaşlar atılmış yine kırlentler vardı. Ee, onların içinde kırpıntı süngerler var. Ee, onları kullanacağım. Bir tane de elyaf e, yastık var eski. Kullanılmış, atılmış. Onu kullanacağım. Gördüğünüz gibi kumaşımın haricinde her şeyim atık malzemelerden oluşuyor. Bu demektir ki sizler de atmak istediğiniz bir ürünü istediğiniz şekle çevirebilirsiniz. Bu bir sehpaydı. Ben bunu bir oturak haline getireceğim. Çok güzel oluyor. Gerçekten oturumu da çok rahat, çok kullanışlı oldu. E, zaten videonun sonunda da göreceksiniz. Efsane bir çalışma oldu. Şimdi ben ne yapacağım? Ee, bir keser yardımıyla ya da pense yardımıyla, artık neyle yapmak isterseniz, keser yardımıyla ortadaki bu çiçekli alanı çıkartacağım. Ee, keserle bile bayağı bir zorlandım çıkartırken arkadaşlar. Ee, bu alanı çıkartacağım. Sonrasında bu alanı da bir şekilde değerlendireceğiz arkadaşlar. Bunu da atmayacağım. Bazı yerleri kırık ama onları yapıştıracağız. E, tutkal bir şey kullanarak yapıştıracağız. Sonra bunu bir farklı e, obje haline getireceğim. Bunu da atmıyoruz. Sonra bunu da değerlendireceğiz İnşallah arkadaşlar. Şimdi bunu çıkartalım. Açıkçası atık malzemeleri bir araya getirmek benim çok hoşuma gidiyor. E, kumaşa, yani o da parça bir kumaştı. beş lira gibi bir rakam vermiştim. beş liraya belki binlerce lira tutabilecek efsane tasarım bir e, oturak yapıyoruz arkadaşlar. Evet, başlayalım arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? E, o çekyattan çıkarttığımız kolonları zımbalıyoruz. Karşılıklı zımbalayacağız. Biraz gerdirerek zımbalayacağız arkadaşlar bunu. Bakın şöyle geriyoruz. Çok fazla da gerdirmeyin. Biraz hani otururken esneyebilsin. O esnekliği e, iyi ayarlayarak yapın. Çok bol da olmasın, çok gergin de olmasın. Yani rahat oturabilelim. Minder e, yumuşaklığı olsun oturduğumuz zaman arkadaşlar. Bakın şimdi ben bunu internetten de alabilirdim. Ama e, hiç gerek yok. Bakın ne oluyor? E, birilerinin atmış olduğu ürünleri kullanarak neredeyse bedavaya çok güzel e, bir oturağımız olacak arkadaşlar. Hem bunu sehpa olarak da değerlendirebilirdik. Üzerine e, farklı bir şeyler yaparak Yani şu anki yaptığım şekilde yaparak yine üzerine bir cam kestirerek de sehpa yapabilirsiniz. O da güzel olabilirdi ama ben minder yapmayı tercih ettim üzerine. Yani bu kolonları yapıp üzerine kumaş geçirip ondan sonra bir cam kestirip üzerine sehpa olarak da kullanabilirsiniz istiyorsanız. Ama ben bunun üzerine dediğim gibi minder koyacağım. Şimdi bakın kolonları zımbaladım. Sonra sepet şeklinde karşılıklı tekrar zımbalıyorum. Bakın aralardan geçiriyorum. Ee, onu birbirlerine bakın destek olsun diye yapıyoruz. Yani dümdüz yaptığınız zaman o daha e, düzgün olmayacak, daha sağlam olmayacak. En güzeli bu şekilde yapılması. Sepet şeklinde yaptığınızda e, kolonlar birbirlerine taşımış oluyorlar arkadaşlar. Evet, şimdi onları da karşılıklı zımbalıyorum. Bu arada kolonumun birisi kısa geldi arkadaşlar. Bu kolon parçalarını makinede dikeceğim. Bakın zikzak dikişle karşılıklı diktim. Onu da kullanacağım. Yani zikzak dikiş diktiğiniz zaman zaten e, genelde sorun çıkmıyor bu tarz ürünlerde. Onu da eklemeyi gösterdim size. Eklenebilir. Çok zor bir şey değil arkadaşlar. Onu da zımbalıyorum. Zımbalama işlemi bittikten sonra boyayacağım. Akrilik boyayla boyayacağım arkadaşlar. Şimdiki akrilik boyalar gerçekten suya dayanıklı oluyorlar. Benim neredeyse bir sene önceki yaptığım e, mobilya, koltuk kaplama yapmıştık biliyorsunuz, koltuk yenileme. E, hala kullanıyorum, siliyorum. Çok da e, beğenerek kullanıyorum. Orada Art Deco'nun Aztek altın rengini kullanmıştım. Bu da şampanya rengi. İlk katta biraz tedirgin oldum. Sanki tutmayacakmış gibi hissettim ama iki kat e, boyadıktan sonra e, baktım gerçekten hani renk kendini göstermeye başladı. Kurudukça üç kat boyadım. Çünkü dediğim gibi altında yağlı boya var. Biraz hani zorlandı ilk katmanda. Sonrasında kapattı ve çok güzel bir e, sonuç çıktı ortaya. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? E, boyadık. Sonrasında üzerine bir kat e, kumaş geçireceğim. E, taban kısmımızı oluşturacak bu arkadaşlar. Parça, parça kumaştı. Bunu ortasından ekledim. Parça kumaş olmak zorunda değil. Siz tabii ki ona göre kumaş alabilirsiniz. Sehpamızın etrafından iki üç santim içeriye kıvırma payı olacak şekilde kesip zımbalıyoruz. Sonra zımbaladığımız yer görünmesin diye kordon şeritlerden istediğiniz renkte e, ya da görüntüde olanlarını kullanabilirsiniz. Mesela ben burada püsküllü kullanmak istedim ya da pomponlu kullanmak istedim. Aslında e, elimde yoktu, olsaydı efsane olurdu. Sizler yapmak isterseniz o şekilde pomponlu, süslü bir şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Ee, bu alttaki kolonlar görünmesin diye bir astar yapacağız. Bunun için de yine eski bir e, hurcum vardı. Onu kullanacağım arkadaşlar. Yırtılmış hurç. Fermuar kısmını alıyorum. Bu fermuar da kullanılabilir. E, zaten ileride bir kot e, balkon takımı çalışması yapacağız arkadaşlar sizlerle beraber. Orada balkonumuzun süngerinin fermuarı olarak bunu kullanabiliriz. Bunun gibi e, fermuar lazım olabilir. Herhangi bir yerde saklayabilirsiniz. Şimdi e, düz bir hale getiriyorum hurcumu. Ne yapacağım? Sehpam üzerine koyacağım arkadaşlar. Etrafından yine dikiş payı gibi bir e, ölçü bırakarak yuvarlak şekilde keseceğim. Ben burada biraz fazla bırakmışım. Çok fazla bırakmanıza gerek yok. Çünkü içeriği baz almamız gerekiyor. İçeriye kapatacağız. Ona göre ölçünüzü ayarlarsınız arkadaşlar. Şimdi içeriden e, tutturabildiğimiz e, yerlere zımbayla tutturalım. Bu kolon kısmı görünmesin. Tamamını gördüğünüz gibi zımbaladıktan sonra üstüne minder yapma aşamasına geçeceğiz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi gayet hoş göründü. Altındaki görüntü kirliliği de kayboldu. Şimdi siz bunu sehpa olarak da kullanmak isteyebilirsiniz. Ee, üzerine bir cam kestirin. Varsa camı onu kullanın. Bu şekilde de sehpa olarak kullanabilirsiniz. Ortası kırıldı diye sehpaya atmamıza gerek yok. Bu şekilde daha farklı bir çalışma da yapabilirdik. Otantik bir şeyler mesela etamin ya da nakışlı herhangi bir kumaşınız, işte örtüleriniz falan varsa onları da kullanabilirdiniz. Eğer sehpa olarak kullanmak istiyorsanız hem alttan, camın altından o modeli görünür hem de sehpamızı atmamış oluruz. Şimdi e, sehpamızın eni altmış dört santimdi. iki santimde etrafından dikiş payı vererek kumaşımızı dörde katladığımız kumaşımızı kesiyoruz. Bir kat kesiyorum. Ön yüzü bu arkadaşlar. Yarıçapı otuz üç santim. İkiye katlayınca e, ayrı, ayırdığımızda altmış altı santim. Şimdi arka ortasına ben fermuar dikmek istiyorum. Ama kumaşımızın biraz e, eni kurtarmıyor. Ben o yüzden araya biraz açıklık vermek istiyorum. Bakın e, beş santim kadar, yani toplamda on santim kadar bir ortada bakın açık kısım bıraktım. Buraya isterseniz hani komple fermuar dikebilirdik parçanız yetiyorsa, ama ben şimdi parçalar eklemek zorundayım. Gördüğünüz gibi iki tane kenara, iki tane de ortaya fermuar e, dikebilecek parçalar elde ettim. Fermuarımın boyu kısa. Siz e, daha uzun bir fermuarla çalışabilirsiniz. Benim bu çantadan çıkardığım bir fermuardı. Bunu kullanmak e, durumunda kaldım.
Dediğim gibi siz düğme de dikebilirsiniz, fermuar da dikebilirsiniz. Bu aradaki parçaları hiç yapmayıp komple sadece e, kat payı ya da dikiş payı ya da fermuar payı bırakarak ortadan ikiye keserek yapabilirdiniz arkadaşlar. Ama biz bu şekilde dört parça halinde keserek iki tanesini fermuar için, iki tanesini de kenarlarını kapatmak için, toplamda o açıklığı, e, arka ortasının açıklığını kapatmak için oluşacak bu parçalarımız. Şimdi ben ortadaki parçalar için fermuarımı e, diktim. Gördüğünüz gibi üzerinden baskı dikişlerini de yapıyorum şu an. Ölçüsünü e, siz buna göre yapmak zorunda değilsiniz. O yüzden ölçüsünü söylemiyorum. E, fermuarımın ben boyuna göre hareket ettim. Kenar kısımlarında fermuardan sonraki kısımları tamamlayacak şekilde ölçü oldu benimki. Sizler onu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bakın kenardaki parçayı da bu şekilde kapatıyorum. Fazlalığını keseceğim. Ya bunlar pratik olsun diye arkadaşlar. Yani normalde e, tabii ki bu şekilde yapmak biraz daha zor. Sadece ortaya e, fermuar diksek boyu yetmiş olsaydı daha iyi olacaktı. Ama bunu da bu şekilde görmüş oluyorsunuz hem e, nasıl yapılabilir diye. Fermuarımız kısaysa bu şekilde ekleyerek e, biraz da farklı bir görüntü sağlamış olacağız arkadaşlar. Bittiğinde göreceksiniz zaten. Şimdi bu kumaşları sürekli e, zikzak ya da overlock çekmek zorundayız. Çünkü atıyor bu kumaşlar biliyorsunuz. Kenarlarını her seferinde zikzakla ya da overlockla kapatmak durumundayız. Evet, şimdi biz araya eklemiş olduğumuz parça bu gördüğünüz gibi. Bakın şimdi ön, ön yüzünü yerleştirdik. İkiye katlayarak arka yüzünü yerleştiriyoruz. Bakın ne kadar? beş santim e, fark var. Yani toplamda on santim oluyor katladığımız için beş santim. Ben şimdi e, bu parçayı yarım olan parçaya dikiyorum. Sonra diğer yarısını dikeceğim. Bizim ortada toplamda on santim net parça eklemiş olacağız yani. Evet, üstünden yine bir baskı dikişi yapacağım. Her eklediğim parçayı ya baskı dikişi, eğer baskı dikişi olmayacaksa kumaşta e, overlock dikişi mutlaka yapın arkadaşlar. Evet, diğer yarısını da ekliyorum.
Evet, fermuarım gördüğünüz gibi küçük. Ben şimdi buradan bir minder e, içi koyacağız yani bir de. Biraz zorlanacağız ama olmayacak diye bir şey yok. İsterseniz direkt süngerleri basın içine yani. Şimdi e, minderimizin kenarlarının biraz yüksek olmasını istiyoruz. Gördüğünüz gibi onun için de parça, e, parçayı düz bir şerit halinde kesiyorum. Eğer yetmezse şeridimiz bu şekilde ekleyerek de yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi elde ettiğimiz şeritleri ekleyeceğiz birbirine. Evet, diktik. Şimdi kenar zikzağını gidiyoruz. Sonra üzerinden bir de baskı dikişi yapacağız. Evet. Şimdi parçamızı şöyle bir e, ön yüzümüze bir ekliyormuş gibi yapalım bakalım eksiğimiz falan var mı? Şöyle ölçerek yapalım arkadaşlar. Toplamda iki buçuk metre gidiyor e, uzunluk ama tabii siz ölçün. Daha düzgün bir görüntü olsun. Yani bir iki santim eksik fazla bir şey olur yaptığımız. Ee, sonra ortaya düzgün bir iş çıkmaz. O yüzden etrafını bu şekilde ölçmek daha mantıklı. Ölçtükten sonra da arkadaşlar iki ucunu birleştiriyoruz. Yani yuvarlak daire bir görüntü elde edeceğiz bu şeridimizde. Daire bir görüntü elde etmiş olacağız. Evet, şimdi elde ettiğimiz daire parçayı da arkadaşlar az önce ölçmüştük zaten. Bu şekilde öndeki yuvarlak parçamıza iğneleyelim, dikelim. Sonrasında yine kenarından zikzak geçeceğiz. Sonra üstünden de baskı dikişi yapacağız. Daha düzgün bir görüntü elde edeceğiz. Dikelim şimdi. Evet, baskı dikişimizi yaptık. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Diğer ucunu ekleyeceğiz. Arka kısmıyla birleştireceğiz. Herhangi bir yerinden birleştirelim. Yine iğneleyelim. Tam yerleşmiş olsun.
Evet, fermuarı biraz aralayalım çünkü çevireceğiz. Şimdi kenarını yine dikiyoruz. Sonra overlock geçeceğiz ya da zikzak geçeceğiz kenar kısmını. Baskı dikişini yaparken de makinamızın tablasını çıkartmamız gerekiyor. Çünkü fermuarım küçük olduğu için o aradan üstteki baskı dikişini yaparken tablayı çıkartmamız gerekecek. Şimdi dikelim. Evet, tablamızı çıkardık. Şimdi üzerinden baskı dikişini biraz daha rahat yapabileceğiz. Evet, gördüğünüz gibi güzel oldu. Araya bu şekilde parça ekledik. Minderimizin yüksekliğini bu şekilde sağlamış olduk. Bunu kaldıralım. Şimdi içine astar dikeceğiz. Astarımızın içine de sünger kırpıntıları ya da e, elyaf, artık ne kullanmak istiyorsanız onları koyabiliriz. E, bunun için bir nevresim kullanacağım. Eski bir nevresim. Bunu da yine dörde katlayarak kırk beş santim yarıçapı açılmış haliyle doksan santim dikiş payıyla beraber e, bir yuvarlak elde etmiş olacağız arkadaşlar. Bunun gibi iki parça keseceğiz. Önce bir parçayı kesip isterseniz diğerinin üzerine koyabilirsiniz ya da iki, iki tane parçayı aynı, aynı anda yapabilirsiniz ama bunun için dörde katlamış olmamız gerekiyor. Kumaşı iki kat halinde dörde katlamış olmamız gerekiyor. Ben burada kestiğim parçayı üzerine koyarak diğer kumaşın aynı ölçülerde iki tane yuvarlak elde etmiş olacağım. Şimdi bakın burada bir açıklık bırakarak etrafından dikiyorum.
Evet. Şimdi açıklık bıraktık. Yuvarlak olduğu için etrafından minik çentikler atıyorum. Kasmasın diye çevirirken biliyorsunuz bu tarz yuvarlak çalışmalarda etrafından çentikler atılır. Biz de bunu yapıyoruz şu an. Evet, e, bıraktığımız boşluktan çeviriyoruz. Evet, içine bakın daha önce bu şekilde bir kırpıntılar vardı. Sünger kırpıntıları. Bunlar hep minderlerdi. Onları yıkadık, kaldırdık. Onları kullanıyorum şimdi. Biraz da elyaf koydum. Ee, üzerlerine daha bir bütünlük oluşsun, daha yumuşak olsun diye arkadaşlar. Şimdi bu ağız kısmını ben makinede dikiyorum. Siz isterseniz elde de dikebilirsiniz. Evet. Minderimiz de hazır. Şimdi e, bu minderi fermuarlı kısımdan e, geçirmemiz gerekiyor. Benim fermuarım biliyorsunuz biraz ufak. Biraz zorlanarak geçireceğim ama sonuçta içine giriyor. Sizler tabii ki daha büyük bir fermuar alanı oluşturun. Daha rahat minderiniz geçsin. Evet, içine yerleştirdim. Düzelterek minderimizi son haline getiriyoruz. Evet, minderimizi bu şekilde kullanabileceğimiz gibi düğmeler dikerek daha estetik bir halde getirebiliriz. Ee, bir monttan çıkan düğmeler vardı. Böyle üzeri süet kaplı. Bunları dört tane düğme dikeceğim. Önlü arkalı dikilmiş olacak. Bu şekilde bakın nasıl düğmeyi dikiyoruz onu da bir görün. Uzun bir iğneye düğmemizin birini bağladık. Önden ya da arkadan, artık hangi türlü çalışmak isterseniz. Arka kısmından da düğmeyi taktım. Tekrar aynı yere çıkıyorum. İyice gerdikten sonra bakın bu şekilde gerdik. Şimdi bağlayacağız. İki taraftan da gerilmiş güzel bir görüntü elde etmiş olacağız. Bu minderin yüzünü yıkamak istediğiniz zaman tabii her seferinde bu işlemi yapmanız gerekiyor. Düğmeleri istiyorsanız her seferinde bu şekilde dikmeniz gerekiyor. Dört tane düğmemizi diktik. Gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntü elde ettik arkadaşlar. Düğmeli ya da düğmesiz kullanabilirsiniz ama ben düğmeli kullanacağım. Çok hoşuma gitti.
Böyle yapabilirsiniz ya da daha kolayınıza gelirse düğmesiz de yapabilirsiniz. Şimdi bunu sehpamızın üzerine koyalım. Ama artık oturak oldu tabii ki. Evet, son halimiz bu arkadaşlar. Yani biz çok beğendik. Oturumu da çok rahat, sağlam da oldu, kullanışlı da oldu, estetik de oldu. Daha ne olsun değil mi? <laughs> Gerçekten güzel oldu yani. Bizim gözümüze öyle görünüyor. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, akrilik boyayla boyadık e, mobilya kısımlarını. Üzerine elimizdeki bir kumaş e, parçasıyla yüz yaptık, minder yaptık. Bunlar giymediğiniz kıyafetlerden de yapabileceğiniz ürünler arkadaşlar. Elimizdeki ürünleri değerlendirerek ortaya yepyeni bir e, tasarım, oturak çıkardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Eğer bu minder kaymasın istiyorsanız cırt cırtlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Altına da üstüne de cırt cırtlar yapıştırarak minderin kaymasını engellemiş olursunuz. Ama bu şekilde de rahat kullanılabiliyor. Evet, yeni yaptığımız oturağımıza uzunca bir süre seyrettikten sonra şöyle bakın, benim oğlumu görüyorsunuz bu arada, Peluş <laughs> yavrumun adı. Ee, ben onu bir kenara kaldırdım. Ee, baktım oğlum onu e, orada çok sevdi. Artık o onun oturağı, onun yatacağı bir alan. Keyfini o sürüyor. Benim bebeğim. Muah, canım oğlum benim o. Onun minderi oldu artık. Onun yatağı, onun oturağı artık ne amaçla kullanacaksa onun köşesine koyduk arkadaşlar. O keyfini çıkartıyor şu an.
<laughs> Evet, kadrajdan çıktı. E, ha, oturulup oturulmadığını, rahat kullanıp kullanmadığını görmeniz için e, üzerine oturduk arkadaşlar. Bakın gayet sağlam, çok şık e, ve kullanışlı oldu dediğim gibi. Bu da diğer taburem arkadaşlar. Bunun yapımını da paylaşmıştım zaten sizlerle. Yine Art Deco'nun akrilik boyasıyla ve üzerine bulduğumuz bir koyun postu vardı. Ee, onunla kaplamıştık. Bu da çok şık oldu. Hala kullanıyoruz gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, eski ürünleri yeniliyoruz. Ortaya çok farklı, çok güzel e, ürünler çıkıyor. Tasarım ürünler çıkıyor. Biz çok memnunuz. Severek kullanıyoruz. Kullanacağız da inşallah. Evet arkadaşlar, ben elimden geldiğince bazı ürünleri değiştirerek, yenileyerek sizlere bir yön göstermeye çalışıyorum. Sizler eğer bu çalışmalarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olur, zil bildirimini açar, yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Ve bu videoları da paylaşırsanız ve güzel yorumlar da eklerseniz harika olur arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.